Merhaba anam, iyiyim siz nasılsınız?
Nasılsınız İrem Hanım? Teşekkürler. Kuaförden çıktınız herhalde.
Ana yasak geliyor, toynaklarımızı falan yaptıralım dedik. Yasak 20 gün ne yapacağım? Evde de olsak bakım esastır biliyorsun.
Şey, 20 gün bakımı yani yapıldı bugün diyorsunuz.
20-20 bakımı aynen. Yasak bakımı yapıldı.
Süper. Peki efendim e, 20 günü İstanbul'da mı geçireceksiniz?
Evdeyim canım İstanbul'dayım ne yapacağım?
Tek diş fırçasıyla mı?
Tek diş fırçasıyla. Hani 2-3 tane alayım da bari evde biri var gibi hissederim belki.
Süper. Onun, onun dışında her şey yolunda gidiyor.
Yolunda yolunda iyi vallahi öyle işte takılıyorum. Boş boş. Boş beleş.
Niye öyle diyorsunuz ya? İlla bir şeyler yapıyordursunuz.
Ne yapıyorum?
Üretmiyor musunuz şarkı falan vesaire bir şeyler yapmıyor musunuz?
Yok abi. Bu iş ne zaman biter, ne zaman biz de İngiltere gibi maskeleri çıkartırız. İşte Yeni Zelanda'daki gibi 50 bin kişilik konserler verir hale geliriz o zaman çıkaracağım. Bir senedir çıkartıyorum da ne oluyor?
Zarar.
Yani külliyen zarar. Aman boş ver. Çıkarmışlarım var işte. Millet gidiyor sarma sigara içiyor. Diyorum ki adamlar 20'lik paket hazırlamış. Git ondan iç. Hazırı var işte şarkıların. Git dinle. Yıldım ulan. <laughs> Yıldım yani. Ne gerek var? Enerjimi atamıyorum, konser veremiyorum. Şarkı markı çıkarmayacağım yeter.
Bari birikimimizi dursun elimizde dursun değil mi?
Ya birikiminde de değilim abi. Sonuçta bir şekilde şarkılar e, dinleniyor. Dijitalden kazanıyoruz 3-5 bir şey. Hani kazandığımı yatırıyorum işime ama pedal çevirmek, boşa pedal çevirmek, hamster gibi dön aynı yerde dur gerek yok. Yaptım zaten bir senedir. Beş tane şey çıkarttım. Yeter. Kendi keyfim için bu yaz tatil yapacağım. Yani gideceğim bir ay ev tuttum. Artık bol bol Çeşme'de karşılaşırız. İster selülit çekin, ister sarkık et çekin.
10 Mayıs'ta e, ben gidiyorum zaten. Çeşme muhabiri de benim.
Yok benim e, Ağustos'ta benim.
Ha o Ağustos'ta.
Ağustos'ta tuttum ev. Zaten çekilmişi de var selülitün. İstediğinizi çekin. Yani dünya bir tarafıma, minare başka bir tarafıma diye güzel bir laf vardır. Hiç umurumda değil hiçbir şey. Öyle bir döneme girdim. Yani sadece dans ediyorum. Manyak gibi dans ediyorum.
Evet görüyoruz paylaşımlarınızı.
Perşembe günü bir video koyacağım. Benim diyen yapsın, çeksin.
Diyor
Tabii. Yani emek harcadım.
solo mu yoksa biriyle mi yoksa tek mi?
Bakacağız işte artık izlersiniz. Perşembe Dünya Dans Günü çünkü. Aynen. Biz de kutladık.
Süper. Peki e, diğer ünlüler de herkes ev tutuyorlar gerçekten Çeşme işte Alaçatı'dan e, Bodrum'dan falan ve- vesaire ama bunun işte pandemiyle alakalı bir şey yoksa siz daha önce de böyle tutuyor muydunuz ev veya yazlık?
Tutsunlar. Ha. Yo ben bir iki yıl önce tuttum ev. Üç aylık ödedim parasını. Sonra hastalandım gidemedim o eve.
O- onu şimdi kullanıyorum.
Paramı da geri vermediler. <laughs> Vallahi. Ha, hasta olduk ölüyorduk ara ama dediler ki yok sen buna imza attın. Dedim iyi hayrını görün o paranın.
Ne kadar gitti? 20 bin mi?
Ne 20 ayol.
Ya.
Bari biz gitseydik ya.
Bir daha öyle bir şey olduğunu da söyleyin.
Bir de bir şey diyeyim mi? Bana paramı geri vermediler. Sonra evi başkasına kiralamışlar.
Aa.
Tabii.
E bu hiç yapılmaz.
Neyse sonra duydum batmış herif zaten. Of.
Kaç para kaç para gitti abla senden?
Ay hiç hatırlamıyorum 3-4 sene önceki para.
Ya 20 bin, 30 bin, 40 bin.
Daha fazladır ayol.
Az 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 gelsek de
Nasıl yani?
Vallahi hatırlamıyorum.
bir.
Ne ben şey miyim? Merkez Bankası mıyım?
Gel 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 biraz gelin.
Şey kayıt mı tutuyorum?
Ay, ay, süpersin. Peki efendim o zaman e, size de dövmeleri gördüm ama en son bir tane daha dövme yaptırmışsınız değil mi?
En son bunu yaptım.
O ne, orada ne yazıyordu? Peki.
Yani böyle dinlemediğin ama sonradan vay anasını satayım ne şarkıymış be dediğin şarkıyım ben diyor.
Vay be. Beni zamanında dinlemediniz, değerimi bilmediniz ama
Yani. Yo, zamanda daha çok dinliyorlardı. Benim değerimi bilmeyen ölsün.
yok yok. Yok şarkı anlamında demedim. Siz herhalde o anlamda demediniz ama
Yo, hepsini ben şutladım yolladım ayol aa.
hiç terk edilmediniz mi?
Boş yap. Ay terk edildim tabii ki de ya. Şu benim ağzımdan çıkan her şeyi ciddiye almamayı öğrendiğiniz zaman belki korona bitecek.
Ben şutladım.
<laughs>
Yani ama sizin de doğru. Bir, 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 bir durumumuz birbirini tutmuyor yani. Bir söylediğiniz bir söylediğiniz tutmayabiliyor bazen onun için.
Tutmuyor.
Değil mi?
Mesela şu an fikrimi değiştiriyorum. Ev falan tutmadım. Yalan söyledim demin.
<laughs>
Evet, Barcelona'da tatil yapacağım bu yaz. Hangi birine inanacaksınız şimdi?
Bir şey söyle- yani Barcelona Barcelona zaten aklımızdan çıkmıyor. En son bizi de eğer bir sevgili ayrılmasa mıydın? Olduğunda bizi de götürecektin Barcelona.
O lafı ettiğimden beri manita bulamıyorum. Sırf sizi tatile götürmemek için.
3 sene oldu değil mi?
<laughs> Üç senedir manita mı var? Yok. Hadi ayol boş boş konuşuyorum.
Süper.
Bu yeni stil mi? Hı, Telefonla gez kız.
Ha, var o da var. Bak telefon var, kamera var, küçük kamera.
O da var. Vallahi kapkaç alıverirler elinden.
Geçen çalındı zaten.
Aa tüh.
Onun çalındı hem de. Hissediyor mu ne yapıyor?
Görüyorsun değil mi? Koca karı şeyi bu. iniyor bir anda.
Çekiyorsun.
Yok anam bende ekmek yok vallahi. Bu kadar.
Sağlık olsun.
Bomboş bir hayat. Bomboş teneke.
Tarzınız da çok güzel.
Tükenmişlik sendromu.
Ha?
Tarzınız da çok güzel.
Bir öğrenmişsiniz tükenmiş.
Yine paylaşmışsınız.
Ne tükeneceğim? Ölüm yeter benim. Ha.
İşte ya. Kıyafete bakar mısın ya?
Herhalde kız.
Süper.
Ay şu böyle don gibi şeyler var ya moda.
Evet ya bu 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 moda oldu bu yandan.
Kız ben 7 kilo verdim giyemiyordum. Bir de bok atıyordum giyenlere.
Ama bir şey söyleyeyim harbi bayağı kilo vermiş. İncecik olmuş belin ya.
Herhalde kız. Evet. O yüzden don gibi body'yi de giydim. <laughs> Kiloluyken giyemiyordum ya diyordum ki ne kadar çirkin bir moda bu böyle falan ama almışım evde duruyor.
Bir şey. <laughs> Tabii.
Baktım şu an oluyor bugün dedim giyeyim bari. Ne oldu giydik de ne oldu? Toynakları yaptırdık eve gidiyoruz anasını satayım.
Neyse inşallah diş fırçalarını al da belki.
Bak bu sefer de ben gitmiyorum. Çocuklar iyice deli gibi bir şey oldum ben ya. Gideyim eve de bari iki yatayım <laughs> ne yapayım. Sizi çok seviyorum.
Git git.
Yalnız değilsiniz hepimiz delirdik.
Yani artık bir tarafımızın kıllarını yolmaya başlayacağız sıkıntıdan. E şimdi size de tam kapama.
Süpersin ya.
Ne olacak?
Bize yok.
Bize yok.
Çalışıyoruz. Maddelerin içinde biz yokuz. Var yani bize izin maddesi var.
Yok musunuz siz?
Muhafız biz.
İyi ben de bari bir diziye miziye konuk olursam bir şey olursa klip klip çekersem gelin. Dedikodusuz kalmayın oğlum ben size saçmalarım yeterince.
Ben yazıyorum ama sana.
Ben başlık veririm size. Boş yaparım. Yarın iki tane diş fırçası koyarım al başlık.
Estağfurullah. İşte bu ya.
Manita yaptı diye. Ah ah.
Yok yok verdiniz yine haber bir iki tane verdiniz. Allah razı olsun.
Verdin mi? İyi.
Siz olmasanız ne yapacağız biz?
Yok lan çıkıyor işte. Ortalık pespaye dolu. Hadi.
Siz, Demet Akalın birkaç kişi daha var. Böyle güzel haber çıkıyor bize.
Canım Demet ablacığım geçmiş doğum günü kutlu olsun. Hadi gidiyorum.
Öpüyoruz.
Öptüm.
Şanta aşağının anasını.
Kırmızı başlıklı kız gidiyor.